Merhaba arkadaşlar, ben Renkli Kafalardan taze soyulmuş hıyar. Bugün sizinle Stealth Sniper oyununa göz atacağız. Stealth Sniper oyunu e, bilirsiniz, zamanında vardı. Hitman o muhabbetleri falan filan vardı. E, o tarz baz alındığında o tarz bir oyun mu? Ya kısmen o tarz bir oyun. Çünkü Hitman'in aynı zamanda bir de Sniper versiyonu vardı. Sadece hani Sniper e, görevlerinin oldu. Ancak ne hikmetse her seferinde sadece tek bir bölüm oynayabiliyordum ben onda. Diğerlerine geçemedim. Sanırım sorun bendeydi. Her neyse. Ee, evet, şu anda sizinle inceleyeceğimiz oyun Stealth Sniper adlı oyun. Miniclips oyun firması tarafından yapılan bir oyun. Birkaç tane e, tuş ve fonksiyonları aşağıdan gösteriliyor. Şu an birkaç tane resim bozuk ama. Şimdi öncelikle fareyle e, nişan alıyoruz. Farenin sol tuşuyla iş, e, ateş ediyoruz. E tuşu ile e, zoom yapıp yaptığımız zoom'dan geri çıkabiliyoruz. R her zamanki tabi bilindik muhabbetler içerisinde yer alan şey. E, yeniden şarjör doldurma. Ve Space'de Focus mod denilen bir şey var. Bunu Most Wanted'da bilirsiniz. Hani X'e bastığınız zaman bir slow motion'a girer arabalar falan. O tarz bir şey. Belli bir süreniz var. O süre içerisinde işte yani nefesini tutuyor falan. Zaman daha yavaş akıyor. Yani etrafınızdaki vurmanız gereken e, kişilerden, nesnelerin hani daha hareketsiz kaldığı bir an oluyor bu. E, oyun bu kadar küçük listeli tuşlarla oynanıyor. Yani aslında evet, çok ahım şahım bir oyun değil ama bayağı keyifli bir oyun ve bunu Facebook üzerinden gayet rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. <clears throat> Şimdi daha fazla e, zırvalamayalım, oyuna gidelim. Oynaya basıyoruz. E, oyunda belli, belli başlı bazı silahlar var. Bunları bölüm oynadıkça açabiliyorsunuz işte. Mesela şu anda bende iki üç tanesi açık. Onun için daha bir şey lazım. Her neyse. E, değişik farklı silahların işte e, özelliklerine göre seçebiliyorsunuz. Daha sonrasında ise bölüm seçimi geliyor tabii. Bunları e, yine aynı şekilde oynadıkça açabiliyorsunuz. Ve bölümlerin tabii ki de zorluk dereceleri var. Kolay, orta ve zor olarak. Şimdi ben rezil olmak istemiyorum. O yüzden direkt kolayda başlayacağım. Herhangi bir bölüm oynayacağım. Hangisini alalım? Şimdi hasarı yüksek olsun. Yeniden olur. Neyse bu, bu olsun, bu iyidir. Evet, bu güzel. Ee, oynayalım bakalım. Ee, her oynadıktan sonra size direktman bir hani görev veriyor. Bu sizin göreviniz. Ee, diyor ki mesela şu işte adamın suç ustası İvan hükümetinizle ilgili bazı esas bilgileri çalmış. Güzel. Bunlarla birlikte kaçamayacağından emin ol demiş. Olacağız. Devam edip basıyoruz. Yine tekrardan hemen tuş şeylerini gösteriyor size. Hızlı bir şekilde ve dolduktan hemen sonra ve sizin de artık tuşlara hakim olduğunuz, emin olduğunuz süre zarfı sonunda şu alttaki oka basaraktan oyun oynamaya başlıyorsunuz. Etrafınıza vurmanız gereken şeylerin üstünde direktman e, kırmızı bir okla şey işaret ediliyor. Aynı zamanda şöyle yeşil yeşil varillerimiz var. Bunlar da zehirleri temsil ediyorlar. Vurduğunuz zaman etrafındaki Ee, kişileri zehirleyerekten öldürüyorlar. Kafa vuruşlarında ekstra puan alıyorsunuz. Ee, ilk kill'den sonra da bir geri sayım başlıyor. O geri sayım çerçevesi içerisinde de e, komboya giriyor ve her seferinde daha fazla puan alıyorsunuz. Yani şu şekilde oluyor. Hemen göstereyim. Zoom yapıyorsunuz. Vuruyorsunuz abi. Direkt indiriyor. Yukarı hemen bir combo açıldı. Hemen hızlı bir şekilde ikinci adamı nişan alıyorsunuz. Onu da vuruyorsunuz. Scroll'la tabii ki de daha fazla zoom yapıp daha az şey yapabiliyorsunuz derken yakalandık. Yukarı alarm seviyesi var. Hemen alarm seviyesi dolmadan alarmı başlatan insanı indiriyorsunuz. Ve olay tatlıya bağlanıyor. Yukarı alarm seviyeniz dolarsa eğer oyun otomatikman tabii kaybetmiş olarak e, görev son buluyor. Yani hızlı bir şekilde alarm açılmadan arka arkaya indirelim arkadaşlar. Evet, şu anda şurada şu profesör var. Ah, yeniden dolduruyoruz. Evet. Hadi hızlı, combo bitiyor. Combo bitiyor. Combo bitti. Güzel. Yeniden başlıyoruz. Toplamda yüz elli, yüz elli, yüz elli diye artıyor komboda. Ee, yedi yüze kadar çıkıyor diye biliyorum. yedi yüzden sonrası çıkmıyor. yedi yüzde kalıyor. Ee, her killiniz yedi yüz puan veriyor size. Bu da böyle otantik bir oyun yani. dört yüz elli oldu. Var mı daha? Bir de bunu. Evet. üç düşman kaldı geriye dedi. Farklı dillerde oynay... Ay yine şarj dolduruyor. Farklı dillerde oynamanız mevcut. Türkçesi de aynı şekilde mevcut. Görmüş olduğunuz gibi şu an herkes Türkçe konuşuyor. Avrupa dil oldu Türkçe. Bakalım. Başka bir şey göremiyorum maalesef. Ha, şuradaymışlar. Hemen şarjörü yenildikten sonra onları da hemen zoom atıyoruz. Ve oyunu böylelikle bitiriyoruz. Görev hemen tamamladıktan sonra sol üst tarafta toplam puanınız yer alıyor. <clears throat> Ve en başına görev olarak vermiş olduğu patron da şu anda alana girdi. Buna zoom yapıp space'e basacağım. Görmüş olduğunuz gibi her şey yavaşlıyor ve vuruyoruz. Altta görüyorsunuz odaklama konumu diye geçiyor. O işte o nefes muhabbeti. Demin bahsettiğim şey. Evet, şu anda verilmiş olan görevi tamamladık. Toplam harcanan e, süre bonusu iki dakika dokuz saniye. bin iki yüz doksan oradan gelmiş. Alarm seviyesi var. yüzde seksen iki yapmışız. Sanırım o kalan alarm seviyemiz sekiz yüz yirmi oradan gelmiş. Odaklama modu var. yüzde seksen sekizi kalmış. Yani yüzde on ikisini harcamışız. Değil mi? on iki, evet, on iki oluyor. Ve isabet hassasiyet bonusumuz da yüzde seksen sekiz ile gayet iyi diyebiliriz. Zorluk bonusu tabii ki yok çünkü kolayda oynadık. Toplam puanımız yedi bin dokuz yüz otuz yedi. Demin de bahsetmiş olduğum gibi tekrardan e, herhangi bir göreve devam edebilir ya da tekrardan briefing odasına gidebilirsiniz. Bu oyunda böyle bir oyundur. Oynamanızı tavsiye edemiyoruz. Tavsiye ediyor muyuz? E, değişir hani oynanabilir evet, canınız sıkıldığı zaman ya da bu tarz oyunları seviyorsanız bence gayet güzel hani vakit geçirebiliyorsunuz. Zaten çok fazla bölümde yok.
üç dört tane falan bölüm var. Hani çok da fazla vaktinizi almaz ama hani biraz kafa dağıtmak adına, ne bileyim biraz hani nefes almak <clears throat> pardon adına oynayabilecek olan bir oyun. Hmm, Oynanır ya valla. Ben, ben oynadım. Hoşuma gitti mi? Gitti. Bir de oynar mıyım? Gördüğünüz gibi oynadım. Bir daha da oynarım. Oynarım yani. Tamam, bu kadar. Her neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.